Sen hiç beni sevmedin.
Sen hiç beni sevmedin.
Sen her güneşin doğuşunda yanımda bulduğum.
Sen her güneşin doğuşunda yanımda buldun.
Gözlerine baktıkça mavi denizlerin derinliklerinde kaybolduğum.
Gözlerine baktıkça mavi denizlerin derinliklerinde kayboldum.
Düşündüğüm, düşündükçe yeniden doğduğum.
Düşündüğüm, düşündükçe yeniden doğdum.
Ya olmasaydın sen?
Ya olmasaydın sen?
Acımazdı belki canım bu kadar.
Acımazdı belki canım bu kadar.
Gidişin kaldı aklımda ve giderken nefret dolu bakışların tek hatıra.
Gidişin kaldı aklımda ve giderken nefret dolu bakışların tek hatıra.
Keşke, keşke olmasaydın sen.
Keşke, keşke olmasaydın sen.
Artık kan kanseri sevdamsın içimi kemiren, yanık izin yüreğimde gidişinin yangınından geriye kalan.
Artık kan kanseri sevdamsın içimi kemiren, yanık izin yüreğimde gidişinin yangınından geriye kalan, eskimiş bir gülüşün, pas tutmuş sarılışın kaldı aklımda.
Eskimiş bir gülüşün, pas tutmuş sarılışın kaldı aklımda. Kaçsam diyorum başımı alıp gitsem yalnızlıklar limanına.
Kaçsam diyorum başımı alıp gitsem yalnızlıklar limanına.
Uyuşsa bedenim ve dokunsan yıkılacak hale gelsem.
Uyuşsa bedenim ve dokunsan, yıkılacak hale gelsem.
Ve ben seni hiç görmesem, kimse beni görmese.
Ve ben seni hiç görmesem, kimse beni görmese.
Ama zalim olmasaydın sen.
Ama zalim olmasaydın sen,
Boğazımda düğümlendi kelimeler sen giderken.
boğazımda düğümlendi kelimeler sen giderken, ıslak kaldı bakışlarım.
Islak kaldı bakışlarım. Biliyor musun?
Biliyor musun?
Yollara vuruyorum kendimi bazen.
Yollara vuruyorum kendimi bazen.
Ağlıyorum ve hiç kimseden utanmıyorum.
Ağlıyorum ve hiç kimseden utanmıyorum.
Ve senin yok olduğun, hani o beni vurduğun, hani gözümde solduğun, yine aynı sarıldığın yerde unuttuğun, bakışların nefret saçarken tek isyanım duvarlara haykırmak olsun da gitmiş olmasaydın sen.
Ve senin yok olduğun, hani o beni vurduğun, hani gözümde solduğun, yine aynı sarıldığın yerde unuttuğun, bakışların nefret saçarken tek isyanım duvarlara haykırmak olsun da gitmiş olmasaydın sen.
Susuz kaldı duygularım, aç kaldı sevişlerim ve hasret kaldı bir tebessüme gözlerim.
Susuz kaldı duygularım, aç kaldı sevişlerim ve hasret kaldı bir tebessüme gözlerim.
Saat gecenin bilmem kaçında, bilmem neresinde yalnızlığın.
Saat gecenin bilmem kaçında, bilmem neresinde yalnızlığım.
Ağlayışlarım sensiz kaldı.
Ağlayışlarım sensiz kaldı.
Mutluluk diledim, o da sende kaldı.
Mutluluk diledim, o da sende kaldı.
Geri vermedin.
Geri vermedin.
Geç de olsa anladım artık.
Geç de olsa anladım artık.
Sen hiç beni sevmedin.
Sen hiç beni sevmedin.
Sıkışırcasına yüreğim, yüreğim daralırcasına göğsümde bir elim, ölseydim de ben, vurmuş olmasaydın sen.
Sıkışırcasına yüreğim, yüreğim daralırcasına göğsümde bir elim, ölseydim de ben, vurmuş olmasaydın sen.
Sen hiç beni sevmedin.
Sen hiç beni sevmedin.
Sen hiç beni sevmedin.
Sen hiç beni sevmedin.
Ben Barış Akdeniz.
Ben Barış Akdeniz.
Derbeder.
Derbeder.